Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün insanın içini rahatlatan, böyle Lego'dan e, yapılmış e, güzel animasyonları izleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanala abone olun, videoya like atın, yorum atın. Hani bugün e, insanın içini ferahlatan, işte sinirlenenlerin e, ruhunu genişleten e, videoları izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. İlk olarak ekmek çıkarttı ve ekmeği kesti. Ondan sonra fırına attı. Hmm, domateslerden ve maruldan bir şey yapacak. Salata herhalde. Böyle kesti. Tek tek logolar çıkıyor. Hmm, şimdi domatesi kesecek. Domatesi de kesti ve marulun yanına koydu. Şimdi portakalda. Ama bu şey olmadı. Şimdi olacak. Evet, oldu. Tek tek lego şeklinde çıkıyor. Yani insanı bu rahatlatıcı biraz. Şöyle yap. Ha, şimdi kiviyi kesecek. Kivinin ucunu kesti tabi. Onu domatese koyacak. Ve bir salata gibi bir şey yaptı. Şimdi kahve yapacak herhalde. Ha, ocağı açtı. Ocakta da logo şeklinde çıkıyor. Bak bu güzel bir şey. Detaya bak. Ha, yağ koydu şimdi. Yağı eritmesi lazım. Ya bunlar yağ değil ya, bu başka bir şey. Et mi bu, ne? Kızarmaya başladı, pişti. İyice yanmaya başladı. Siyahlaştı. Onlar ne acaba, anlamadım onun ne olduğunu. Onları eziyor şimdi. Ama güzel, insanı rahatlatıyor biraz. Ha, kahve, o kahve. He, kahveyi şey yaptı onu. He, anladım. Tamam tamam. E, süzge filtreden geçirip filtre kahve zannedersem. Aa, bak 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 bak. Nasıl ya? Şimdi onu içecek. Ekmeğimiz kızarmıştır zaten. Kızarmış evet. Fırında. Ama göz kırpıyor bu.
Reçel sürecek şimdi. He, onun görmemesi için. Reçel de Lego şeklinde. Sür onu sür. Mis gibi ye reçelli ekmeği. Ağzının tadını da iyi biliyor ha. Ama o sürdüğün kepçeye reçel bulaşması lazım normalde. Onu şey yapamamış. Ye ye. Afiyet olsun. Ekmeği de ye he. Helal. İç bir kahveden de. Şimdi arkadaşlar hadi diğer videoya geçelim şimdi. Hadi geçsene. Geç, geç, geç. Evet arkadaşlar, ikinci videoya geldik. Bu videoda da e, Japonların yaptığı, Japon mu diyeyim, Lego'dan cheesecake yapacağız bu videoda. Dilerseniz izlemeye başlayalım şimdi. İlk önce bir kutuyu açsan. He, içinden şeyi çıktı. Bisküvi. Kes kes he. Onları da kes. Onları dağıt, bir dağınık olur onlar ha. İyice bir kes onları. Küçük parçalara ayır. Toz halinde yap. Toz toz. Bak bak bıçağı nasıl geldi lan logolar. Ha, bu da tereyağı olmalı. Tereyağı mı? Tereyağı. Margarin değil herhalde. Doğru bak, yağ yapışır, onu şey yapmış. Detay. Ama o büyük kütlesi yapışması biraz zor yağın. Erit onu bir ilk olarak. Heh, aferin. Bak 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 bak, eridi eridi. Ama sıvı olması lazımdı, neyse. Çok o kadar takılmaya gerek yok. Karıştır bir onu. Yağla karıştır. Heh. Rengi değişti bak. Sıvı hemen şey alınca. İyi yapmışlar. Evet. Şimdi unla şekeri koyacak herhalde.
Peynir mi bu? Ne? Kremaymış. Krema. Ondan bir al. Ama onun yapışması çok zor ya. Burada biraz şeylik var ama acemilik neyse. Şimdi bu şeker. Şekeri koyacak. Al kaşığı bakalım. Fazla koyma ha. Şey olur bak. Yumurtayı kır. Yumurtasız olmaz tabi. Cheesecake dediğin. Helal, bir karıştır onlara hepsini, bütün malzemeyi. Çorba gibi karıştır. Şimdi unu ekle. Bak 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 bak. Kepçeyle alıyor. Onları da karıştır. İyice bir homojen dağılması lazım. Yoksa güzel olmaz ha. Şimdi onu bir kalıba koy. Ha, kediyi al oradan ya. Şimdi bunu bir fırına sür. Aleve bak aleve. Şey fırını, taş fırın. Bu taş fırında iyi pişer ha. Ha bak, kabarmasını da iyi akıl etmişler ha. Helal. Şimdi ne yapacaksın? Görelim. Bu kremanın diğer parçası herhalde. Onunla da üstüne bir e, krema yapacak. Orada bir animasyon vardı ama onu göremedim. Siz gördüyseniz yoruma yazın hemen. Şimdi yoğurt mu atacak? Evet, kremayı yoğurtla e, bir bağlayacak herhalde. Ne yapacak? Emin değilim. Japonca olduğu için anlaşılmıyor. Süt mü o? Süttür herhalde. Sütsüz olmaz tabi. Şimdi limonu kesecek. Tabi limon ekşi bir tat verecek. Mayhoş. O da ağıza güzel gelecek. Sık sık. Limonu da sıktı. Sıkış animasyonu da güzel. Onları bir karıştır. Homojen olarak dağıt. Ha bak, o kepçesindeki animasyonu beğendim. Ona iyi akıl etmişler. Hani krema şey yapışır ya, o güzel. Şimdi onu bir soğumaya bırak. Soğumazsa güzel olmaz. Bir bekleyelim.
Şimdi soğumuştur, o tadı güzel olur. Maşallah. Kes onu şimdi ikiye. Şimdi ye onu güzelce. Afiyet olsun. Eline sağlık. Kahvesi de hazır. Şimdi onu pürmüzleyecek, neden? He, yanık tadını vermek için. Yanık tadını vermek için. Herhalde onun için. Ya da eritmek için. He. Tamam, anladım. Şimdi onu. Tamam. Afiyet olsun sana. O zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Bugün güzel logolardan bir animasyonları izledik. Daha böyle böyle videoların gelmesi için beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.